Yukarıda verilen Venn şemasında A apolar molekül, B polar kovalent bağ içeren apolar molekül, C polar bir molekül. Belirtilen özellikteki maddeler yerleştirilmiştir. Buna göre A, B, C maddeleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? B maddesine baktığımızda polar kovalent bağ içeren, yani farklı atomların çektiği ve apolar bir molekül olan madde arayalım. Burada CH4'te karbon her taraftan eşit güçte hidrojen atomlarıyla çekilmektedir. Yani apolar bir moleküldür. Yine karbon E şıkkında iki taraftan eşit güçte oksijen atomları tarafından çekilmektedir. Yani apolar moleküldür. Farklı atomlar arasında gerçekleşmesine, polar bağ olmasına rağmen molekül olarak bakıldığında apolar bir moleküldür. Yani buradaki B ve E şıklarını alırız. Zaten su ve amonyak polar bir moleküldür. Azot apolar bir moleküldür ama iki aynı atom arasında olduğu için apolar bağ barındırır. Bu yüzden bunu da alamayız. Bize A'nın apolar olması istenmiş. Apolar olan moleküllere tik attık. C'nin de polar bir molekül olması istenmiş. Polar olan moleküllere tik attık. Bu durumda hepsinin tik olduğu cevap B şıkkı olur. Yukarıda moleküller için verilen özelliklerden hangileri doğrudur? Şimdi bir numaralı öncülde polar kovalent bağ içeren polar moleküldür. Şimdi yukarıda bir tane atom var. Aşağıda ise iki tane farklı atomlar var. Şimdi burada bağlara baktığımızda farklı atomlar tarafından çekildiği için polar kovalent bağ vardır. Yukarıdaki atom aşağıdaki iki tane atomla bağ yapmış. Bu ne olabilir mesela? Oksijen ve hidrojenin yapmış olduğu su molekülü olabilir. Yani polar bir moleküldür. Bu yüzden birinci öncül doğru. İkinci öncüle baktığımızda merkezdeki mavi atomu üç taraftan kırmızı atom çekerken bir taraftan yeşil atom çekmekte. Eşit güçte çekmedikleri için molekülün apolar molekül olma ihtimali yok. Molekül polar moleküldür. İkinci öncül yanlış. Üçüncü öncülde iki tane aynı atomun birbirini çekmesinden dolayı apolar kovalent bağ vardır ve iki tane aynı atomdan bir araya geldiği için, örneğin N ile N'in bir araya geldiği N2 molekülü gibi bir şey olabileceği için apolar bir moleküldür. Bu yüzden üçüncü öncülde alınır. Cevap A şıkkı olur.
Bir moleküldeki atomların vektörel bileşke kuvveti 0 olduğunda molekül apolar özellik taşır. Bileşke kuvveti sıfırdan farklı ise molekül polar özellik taşır. Arasında oluşan bileşiğin Lewis formülü verilmiş. Molekül Lewis formülü verilen bileşikle ilgili tablonun doldurulması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Molekülün formülünde bir tane P, 3 tane klor olduğu için PCl3 olması lazım. Molekül içi bağlara baktığımızda iki tane farklı atom tarafında çekilen bağlardır. Bu yüzden molekül içi bağlar bizim için polar bağ sınıfına girer. Molekülün polarlığına baktığımızda merkez atomun üzerindeki ortaklanmamış elektron çifti, yani her taraftan eşit güçte aynı atomların çekmemesinden dolayı molekülün polarlığı yine polar molekül sınıfına girer. Bağ sayısına baktığımızda 3 tane çizgi olduğu için bağ sayısı da 3'tür. Formülümüz PC3. Polar kovalent bağ, polar molekül, bağ sayısı 3. Yani cevabımız B şıkkı olur. Aşağıdaki bileşiklerin sistematik adı yazılırken yukarıdaki kartlardan hangisi kullanılamaz? 1 numarada D yani 2 azot, 5 yani pentaoksit. O zaman diazot pentaoksit yani 1 ve 3 kullanıldı. Bakır 2 değerliğini almıştır burada. Bakır artı 2 değerliğini almıştır. Karşısındaki klor da eksi 1 değerliğini almıştır. Yani bakır 2 klorür 2 kullanılır. Üçüncüsünde sodyum sülfat. SO4 bizim için sülfattır. Bu yüzden sülfat kullanılır. Dördüncüsünde karbondan bir tane olduğu için karbon, 4 tane klor olduğu için tetraklorür. Fosfordan bir tane var. 5 tane de klor var. Fosfor pentaklorür. Yani mono kullanılmaz. Bize hangisi kullanılmaz diye sorduğu için cevabımız D şıkkı olur. Yukarıda verilen moleküllerle ilgili niceliklerinden hangileri iki molekül içinde ortaktır? Bağ sayılarına baktığımızda suda 2 tane bağ var. Berilyumun yaptığı bağda da 2 tane olduğunu görüyoruz. Bu yüzden bağ sayıları aynı. Molekül içi bağın polarlığı. İkisinde de farklı atomlar çektiği için iki bağ da polar bağ sınıfına girmektedir. Aynı atomlar arasındaysa apolar, şu an farklı atomlar arasında olduğu için her ikisi de polar bağ olur. Bu yüzden 2 numaralı öncül de doğru.
Molekülün polarlığına bakıldığında ilk sıradaki H2O bizim için polar bir moleküldür. Ama ikinci sıradaki berilyumun iki tane hidrojenle yapmış olduğu bileşik aynı atom tarafından her iki taraftan çekildiği için apolar molekül olur. Bu yüzden 3'ü alamayız. Cevabımız 1, 2, D şıkkı olur. Kovalent bağlı bileşik ve sistematik adı verilen yukarıdaki tablonun doldurulması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Karbondan bir tane olduğu için sadece karbon, iki tane oksijen olduğu için karbon dioksit denir. Doğru verilmiş. Bu yüzden tik. Karbondan bir tane var, iki tane kükürt var ve kükürt de sülfür diye okunur. Bu yüzden karbon disülfür şeklinde adlandırılmalı. Yanlış. Yani kükürt değil, sülfür denmeli. İki tane azot var, bu yüzden diazot. 3 tane oksijen var, bu yüzden trioksit. Tik atarız. Tik çarpı tik dediğimizde cevabımız D şıkkı olur. Hidrojen ve klor atomları oluşan bileşik ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hidrojenin değerlik elektron sayısı 1. Hidrojen sembolün etrafına bir nokta konur. Klorun ise değerlik elektron sayısını katman elektron dizilimi açıldığında 7 olduğunu görüyoruz. Onun da etrafına 7 tane nokta koyarız. 4, 5, 6 ve 7. Yani ikisi de birer tekli noktası var, birer bağ yapma eğilimindeler. Yani hidrojen ve klor elektronlarını ikisi de ametal olduğu için ortaklaşa kullanarak bağ yaparlar. Aralarında elektron ortaklığı vardır, doğru. Hidrojen atomu kendisini dublete benzetir. Hidrojen atomu iki tane elektronu ortaklaşa kullanılması sonrasında kendinin olduğu için dublet olur. Ve bir tane polar kovalent bağ oldu. Burada Lewis yapısı bu şekilde gösterilmez. Lewis yapısı sağ üst köşede gösterdiğim gibi olması gerekir. Bileşik farklı iki atom arasında olduğu için polar yapılı bir bileşiktir. Bu yüzden cevabımız da D şıkkı oldu. Lewis elektron nokta gösterimi olan molekül ve yapıdaki atomlarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi burada elektron ortaklaşması ile oluşan bağlardan her bir noktayı X koymuştur. O zaman X 3 noktayı ortaya koyarken 2 noktası yukarıda olduğu için X bizim için 5A grubu bir elementtir. Y ise sadece ortaya bir tane nokta koyabildiği için Y ise bizim için bir A grubundaki bir hidrojendir. Bu açıdan düşünüldüğünde Bir numaralı öncülde Y elementi 1A grubundaki herhangi bir element olamaz. Y 1A grubunda hidrojen olmak zorunda. X elementi ikinci periyotta ise değerlik elektron sayısının 5 olarak 5A grubu olması için birinci katmanına 2, ikinci katmanına 5 elektron koyarak onu 5A grubu yaptığımızda atom numarası 7 olur. İkinci öncül doğru. Bileşik merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti bulunmasından dolayı polar moleküldür. Ve burada iki tane farklı atom arasında bağ kuvveti olduğu için de bağları da polar kovalent bağdır. Hem molekül polar molekül hem de bağları polar kovalent bağ içerir. Üçüncü öncül de doğru. Cevabımız 2, 3 D şıkkı olur. Flor, oksijen, sodyum atomları ile oluşturulan oksijen gazı, oksijen diflorür ve sodyum florür maddelerin içerdikleri bağ türleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Burada sodyum elementi üzerinden gitmek istiyoruz. Sodyum elementi bizim için 2, 8, 1 diye açıldığından bir A grubunda bir metaldir. Sodyum bir metal olduğu için metalin karşısına bir ametal geldiğinde oluşan bileşik bizim için iyonik bir bileşik olur. Yani sodyum florür iyonik bağlı bir bileşiktir. Diğerlerine baktığımızda flor 9'dur. 2, 7 diye açılır. Yani 7A grubundadır. O zaman bir ametaldir. Aynı şekilde oksijene baktığımızda onun da atom numarası 8, 2, 6 diye açılır. Yani 6A grubudur. O da bir nedir? Ametaldir. İkisi de ametal olduğu için aralarında iyonik bağ oluşumu olmaz. Oksijende aynı atomların arasında bir çekim kuvveti olduğu için molekülün içindeki elektron ortaklaşması ile oluşan bağ apolar kovalent bağdır. Oksijenle florun arasında ise çekim kuvveti farklı atomlar arasında olduğu için polar kovalent bağdır. Cevabımız B şıkkı olur.